Aspirin dünya çapında kullanılan baş ağrısı, ateş ve dolaşım sistemi ile ilgili bozukluklara iyi gelen bir ilaçtır. En popüler reçetesiz ilaçlardan biridir ve ateş düşürücü özelliği ile sinir koruyucu özellikleri bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Aspirin basit bir ağrı kesici olmaktan ve kardiyolojik hasarları önlemekten öteye geçmiştir. Aspirin artık kozmetik amaçlarla da kullanılmaktadır. Örneğin yüzde çıkan sivilce, leke ve diğer benzeri belirtilerle mücadele etmek için kullanılmaktadır. Aspirin ayrıca basit uygulanan basınç kaynaklı ayak nasırları ve mantarlara karşı da etkili bir çözüm olmaktadır. Aspirin, beta hidroksit asit adında yağda çözünen bir bileşim içermektedir. Bu bileşim de birçok firma tarafından leke giderici ürünlerin üretiminde kullanılmaktadır. Hepsinden öte bu doğal ilaç iltihapları azaltırken vücutta sirkülasyon sağlar ve vücudun ilgili bölgesindeki ağrıdan kurtulmaya yardımcı olur. Nasırlardan kurtulmak için aspirin nasıl kullanılmalı? Öncelikle şunu belirtmek gerekir ki bu çözümün ucuz ve etkili olmasının yanı sıra vücuda hiçbir zararı yoktur. Gerekli malzemeler: 4 adet aspirin, 1 adet limon, 1 yemek kaşığı su, 1 adet sünger taşı. 4 adet aspirini alın ve havan ya da benzeri sert bir cisimle ezin. Eğer havanınız yoksa yerine çatal ya da benzeri sert bir cisim kullanabilirsiniz. Ezilmiş aspirinleri temiz bir bardağın içine koyup bir kenarda bekletin. Limonu ikiye bölerek suyunu sıkın. Limon suyunu aspirin tozuyla karıştırın ve kalın bir macun formu kazandırmak için biraz su ekleyin. Bu karışımı hazırladıktan sonra ayaklarınızı temizleyin ve macunu nasır üzerine uygulayın. Ayağınızı çorap ya da havlu ile sarın. 20 ila 30 dakika bekledikten sonra ılık suyla ayağınızı durulayın. Şimdi sünger taşını alın ve nasırları engellemek için ayağınızın ilgili bölgesine sürtün. Ayağınızı kurulayın ve bu işlemi haftada 2 kez tekrar edin. Ayağınız kısa bir süre içerisinde daha düzgün ve sağlıklı hale gelecektir. En iyi sonucu almak ve kırışıklıkların önüne geçmek için topuklu ayakkabı ya da benzeri dar ayakkabılar giymekten kaçının. Bu tarz ayakkabılar ayak için sağlıksızdır. Biraz vazelin alın ve ayağınızı nemlendirmek için kullanın. Bu ürün ayağınızın gerekli nemi geri kazanmasını sağlayacak ve benzer nasırların oluşmasının önüne geçecektir. Mantar ve benzeri oluşabilecek durumların önüne geçmek için ayaklarınızı temiz ve kokusuz tuttuğunuzdan emin olun. Eğer nasır kaynaklı ağrı ya da iltihap 1-2 hafta içerisinde azalmazsa bunun sebebini öğrenmek ve uygun tedavi için mutlaka doktorunuza başvurun. Ayaklarınızın daha sağlıklı ve harika görünmesi için bu basit tedavi yöntemini ve yukarıda belirttiğimiz diğer ipuçlarını kullanın.